Sizlerden gelen mesaj yağmuru. Abartısız binlerce mesaj var. Ama ben onların içinden bazılarını hocama soracağımı söyledim. Ama sorulara geçmeden önce hocam söyleyeceğiniz herhalde bir iki bir şey var.
Evet.
Onları alayım, ondan sonra sorulara geçelim.
Birincisi dedik belki halkın liyakatinden fazla yapıldı. Bir geriye çekme olacak. Her halükarda bir zarar var çünkü. Hangi koalisyon tipini düşünürseniz düşünün bu devam etmez. Bir zarar göreceğiz. Bu zarar hem iktidara hem millete taalluk eden bir zarar olduğu için acaba milletin liyakatinde mi bir fazlalık oldu? Ondan geri çekiliyor. Bazı şeyler eksiltilecek. Veya milletin içinde bir kısım insanlar bu sıkıntıyı hak mı ettiler? İstihkak ile midir? Bunu düşündüğüm zaman hatırıma geliyor ki ilk defa Cumhuriyet tarihinde Kürt kardeşlerimizi insan yerine koyan bir iktidar niye bu kadar Ermeni ile haşir neşir olan bir partiyi desteklediler? Bu yanılmayı yaptılar. Bundan onlara bir sıkıntı geleceği muhakkak. Her hükümet, hangi hükümet kurulursa kurulsun, HDP ile beraber olanlar da devam etmeyeceğine göre, HDP'siz de olsa, MHP ile de olsa çözüm süreci zarar görecek, duraklayacak en azından bazı şeyler. O halde burada bir istihkak mı var? Bu da ihtimal dahilindedir. Çünkü ben gazetede gördüm, insanlar da görmüşlerdir. Kutlu Doğum Haftası'nda mevlüt okutuyorlar Diyarbakır'da. Öcalan'ın resmini camiye astılar. Bir mitingde de Mustafa Kemal resmiyle Öcalan resmini yan yana gördüm. Bunu yapana da ilahi bir ceza olabilir.
Evet.
Öldürmese haksızsa daha çok katile acırsın. Çünkü biri dünya hayatını kaybetti, biri ebedi hayatını kaybetti. Kim ziyanda? Biliyor musun bir hadis-i şerif var. Katiller Allah'tan niyaz edecekler. Öldürdüğümüz adamlarla bizi yan yana getir. Buyur diyecek Cenab-ı Allah, maktulle katili karşılaştıracak. Katiller diyecek ki ben bir eşeklik ettim. Seni mazlumen öldürdüm. Sen mazlumiyet tacı giydin. Dereceyi benim yüzümden kazandın. Benim fiilim beni mahvetti. Seni abad etti. Allah'tan benim affım için dua etmez misin? Niyazda bulunmaz mısın? Maktuller katillerine acıyacak.
Peygamber sözü bu.
Evet.
Onun için görünüşe bakma.
Evet.
İşin iç yüzünü bilemediğin için insan bir fotoğraf makinesi gibi satıh görür. Kader sırrına vakıf olan röntgen gibi görür. Biz şimdi röntgen çekiyoruz bu hadisini.
Evet.
Görüyoruz ki uzlaşılmaz bir tablo çıktı. O halde burada bir zarar var. Bu zarar ne olabilir? Eğer AK Parti iktidarı halkın liyakati kadar iyilik yapar iken burada bir azalma olacaksa demek ki liyakatten fazla yaptı.
Enteresan.
Kader onu geriye çekecek.
Yani AK Parti bu halkın, bu seçmenin layık olduğundan fazla mı hizmet yaptı demek istiyorsunuz?
Herhalde fazla, bu ihtimal, bunları söylüyorum.
İhtimal.
İsteyen istediğini alsın.
Evet.
Bundan olmuş olabilir. Çünkü madem ki idare edenlerin iyiliğe liyakati kadar idare edicinin liyakati, iyiliğe gücü yeter. Fazla yaptınsa ne olur? Kader seni eteğinden geriye çekiyor demek. Layık olmaktan çıktın. Abdülhamid'e layık olmaktan çıktığı için millet Abdülhamid tacın tahtını kaybetti. Bak burada size bir şey söyleyeyim. Tarih perspektifi.
Evet.
1839'a kadar Şeriat-ı Garra-i Muhammediye galip. Küfür gene var. Ama kışın toprak altında bekleyen tohumlar gibi. 1839 bahar geldiği zaman nasıl topraktan o tohumlar fışkırıyorsa, hiç görmediğin tohum topraktan toprağa emiyor, yaprak, çiçek, dal, budak meydana getiriyorsa, 1839 küfrün neşv-ü neva mevsimini başlattı. Ufak birkaç taviz verildi. Menderes'in tavizi gibi. Ne oldu? Gayrimüslim devlet memuru olamıyordu. Oldu.
Toprak satın alamıyordu.
Yok, toprak alırdı. Toprak almazsa mülk edinmesine mani yoktu. Ticaret yapmasına mani yoktu.
Pardon, yabancılara.
O yabancıya gene verilmedi.
Evet.
Gene o müsaadeyledir.
Evet.
Halen bile öyledir. Gayrimüslim emanetçidir. Amme selahiyeti kullanamazdı. Yani mahalle bekçisi bile olmaz. Nazır bile oldu. Başka Müslüman aleyhine şahitlik edemezdi. Müslüman aleyhine şahitlik eder oldu.
Buna benzer uzatmayalım. Bu Hazreti Ömer'in kıyafetinden belli olacaktı.
Evet.
Rum mudur, Ermeni midir, Yahudi midir? Bunları kaldırdı farklar. Bu bir açı. Şimdi orada bir sapma oldu. Bu şuna benzer. Kıbleye döndüm bir derece. Yanlış dursan bu Kabe'de 40 derece olur. Mekanda böyle olan şey zamanda da böyle olur. O açı büyüye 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 24'te hilafetin yıkılmasına kadar geldi dayandı. 1839 1930 diyelim. Takriben 100 sene. 38'e kadar da desen tam 100 sene.
Evet.
Zevalden küfür, zevalden kemale indi. 1839'da bir dönme dolap düşün. Bayramlarda koyuyorlar ya.
Evet.
Bizim kabin en tepedeydi. Küfrün kabini en dipteydi. Devlet memuru olamıyor, şu olamıyor, bu olamıyor. Bizimki hafif aşağı kımıldadı. O o kadar yukarı. Ehli küfürle ehli iman arasında terazi dengesi gibidir. Allah müminlere celaliyle tecelli etti mi bu ehli küfre cemal olur. Ehli küfre celaliyle tecelli etti mi bu ehli imana cemal olur.
Evet.
Tayyip Bey'e dedim ki seni iktidar yapan üniversitenin kapısında Allah'ın emrini yerine getireceğim diye direnen başörtülü kızların gözyaşlarıdır. Çünkü o gözyaşları, o ağlatma sebebiyle Allah-u Azimüşşan ehli dalale celaliyle tecelli etti. Yani onun kefesini aşağı etti. Seninki otomatik kal. Bak burada bir akılda kalması kolaydır diye bir mesnevi hikayesi anlatayım kısaca.
Evet. Evet.
Geleceğim şimdi bunun neticesi ne olacağını, acele et.